Eskiymiş aynen.
Merhaba ShiftDelete.net izleyenleri. Şu anda karşımızda iki tane Apple Watch var. Şu gördüğünüz fakir edition. Bu zengin edition.
Orta halli edition.
Ya orta halli edition tabii. Onu şey yapalım. Burada tabii bir mesaj veriliyor. Şöyle bir kutusu var. Emre, gittin satın aldın değil mi?
Aldım.
Apple'ın kolunu Apple'a sakladın.
Ama ben söylemiştim izleyicilerimize.
Gittin. Kaç para verdin?
1343 Türkiye lirası. Nakit olunca.
1343 Türkiye lirası.
Nakit olmasaydı 1399.
Peki şu kutunun şu şekli acaba bir mesaj mı abi?
Evet. Evet.
Hani şöyle duruyor mesela. Şöyle aldım.
Parası olana ne mesaj olacak?
Şöyle. Hani acaba bu kadar liralık mı?
Kol gibi. O zaman şurası böyle olsaydı daha mı iyi olurdu? Şöyle sivri.
Yani olabilirdi bence hani 1349 lira gibi bir fiyat. 1349 mu 1343 mü?
1399 %5 indirim var ya.
Ha 1390. Evet.
1343'e geldi işte.
Ha tamam. Çünkü ben 1300'den sonrasını algılayamadım da kaldı orada.
İndirim de yaptılar. Evet.
Hani 1300'de kaldım ben abi.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Geçen bir arkadaşım saat almış Seiko'dan 2,5 milyara.
Arkadaşım biraz ilginç şeyler.
Evet yani anladım yani saat böyle aksesuarlara verilir ki ben yıllardır burayı saklıyorum 1300.
Emre, senin üstünde atlet mi var, tişört mü var?
Yok tişört var da çok sıcak abi.
Ha.
Aynen.
Peki 1300 verdiğin için böyle bir sıcak basmış olabilir mi?
Sıcak basmadı da bak açamıyorum yani, anladın mı?
O zaman hadi kutusunu açalım o zaman.
Böyle altın, külçe altın gibi böyle kenarda tutasım geliyor.
Ben varını yoğunu her şeyini Apple'a yatıran Berkay'ın nasıl Apple Watch almadığını anlayamadım.
<laughs> Varımı yoğumu yatırdım,
Varını yoğunu.
Her şeyin hani benliğini
kalmadı. Yok artık.
Ruhunu Apple Watch'a satan adam diye Berkay'a da video yapalım.
yalnız para verip alınınca ekmek bıçağıyla açılmıyor tabi.
Abi bıçak bulamadım. Ha buradaymış bizim şey. Şöyle şimdi bunu açıyoruz.
Köşelerden de bir gir istersen.
Gerçi şey iyiydi Tolga. Hizmet iyiydi. Sana bir 15 dakika ayırıyorlar. İstediğin kayışla istediğin kadranı deniyorsun. Ben bu kayıştan sonra alacağım diyorsun. Uyumlarına bakıyorsun.
Bir zahmet olsun abi 1300.
Ha, tek sıkıntı randevu. Yani bu randevu olayı hani gidiyorsun oraya. Biz Berkay'la 9'da falan gittik. Bize evet 11.45'e randevu verdiler yani çok yok dediğin sıraya.
Sırada çok yokmuş bu arada. Tamam, herkes 15 dakika ayırsa.
Evet şimdi arkadaşlar kutumuzu açtık.
Bana böyle bir kır pidesi izlenimi verdi. Yani kır pidesi çıkacak sanki içinden.
Ama bak görüyorsun şeyi. Bak mesela şuradan tutup kaldırabiliyorsun, anladın mı? Bak. Bak tasarım bunlar hep.
Bence var ya sen 1300 verdin ya şu an kendini böyle mutlu etmeye çalışıyorsun.
<laughs> Bak adam demiş ki bak buradan çek.
Emre ünvanı benden aldı.
Anladın mı? Yani bunlar hep tasarım bak.
Buket. Brother gelmiş.
Şöyle kenara koyuyoruz. Arkadaşlar ben black alüminyum diye mi geçiyor?
Aynen.
Ben black alüminyum 42 milim modelini aldım. İki tane kayışla geliyor. Birincisi bu. İkincisi de evet.
Değişik bir koku oluştu şu an ya.
İkincisi de kutusundan Şöyle bir ufak kayışı çıkıyor.
Ne o?
Apple Watch gören köylüler.
Ufak kayış. Yani bilek boyutuna göre.
Masum.
Çift kayış da geliyor.
Ha, benim gibi at bile ise daha farklı olur.
Estağfurullah. Benimki de bu oluyor zaten.
Beyaz olsaymış.
Versene insanlara gösterelim.
Kutunun devamına da bir bakalım istersen Tolga da.
Yani ben açıkçası beklentilerimin altında kaldı. Ben şey gibi buluyorum abi. Zaten ileride bir karşılaştırma yapmayı düşünüyorum. Ama söylemeyeceğim.
Koku bundan geliyor.
Kayış kokmuyor mu?
Şimdi yapar
Bundan mı geliyor?
Bu. Şu kokuyor ya.
arkadaşlar falan.
Şimdi törenle yıllardır ayırdığım, yıllardır doğduğumdan beri bir gün acaba Apple saat çıkarır mı?
Ya kokuyor.
Ta Macintosh zamanlarından yani.
Boru değil diyorsun.
Tabii canım. Törenle takıyoruz ve artık
Alkışlayın arkadaşlar, alkışlayın.
Tolgacığım benim de kolum dolu. Artık
Bir dakika, şöyle bir kolunu sabit tut, onu çekeyim.
Kolunu bağladık Emre.
Şu saat 1300 lira arkadaşlar.
abi saate 1300 verilir ama şimdi öyle bir durum var. Millet saate neler veriyor.
Şimdi ya yazımızı tutabilirsiniz aslında biraz.
Ama şeyde Apple Store'da altın versiyonunu keşke bir deneseydim.
Ya.
Hani bir anladın mı?
Birkaç dakika.
Anlık bir yani.
Peki bunun şu bizim ofiste bize verdikleri Casio saat gibi olan versiyonu kaç para Berkay?
Bu 2,5 milyar sanırım.
Hangisi?
2.499 olması lazım.
Ha, bu daha ucuz değil yani.
Yok, daha pahalı. Zaten kutunun içinden de çıkan kutudan.
Abi yalnız bu böyle bir iMac Mac Mini alıyorsun sanki. Böyle bir yüzsüzlük var yani.
Aynen.
Aynen aynen.
Abi adamlar kargo parasını hiç düşünmüyor galiba ya. Hani bir
Çok ağır.
Yalnız o kutu da mıknatıslı galiba ya.
Desti de ağır gelir bu.
verim.
Kutu mıknatısı değildir ya.
Değilmiş. Böyle Apple yapıyor ya her şey böyle abartısız.
Bunu ne yapacaksın Emre?
Abi bunu saklayacağım.
Çok ağır.
Saklayacaksın.
Kesinlikle.
Tamam.
Saati mesela akşamları gittim, eve gittim mesela. Kolumdan çıkarıyorum. Şu şekilde koyuyorum. Bunu masamın kenarına, köşesine, güzide yerine.
İnan.
Yatakta mesela başucuna olabilir yani.
Aynen.
Kesinlikle.
Peki şimdi sana bir soru. UKT videosunu çekeceğiz ama beklentin ne şimdi bundan?
Evet. Abi beklentim ne biliyor musun? Şimdi bir kere artık cebimden telefonu daha az çıkaracağım.
Şunlar ne?
Yolda giderken bakacağım.
Ha, lan
Kullanma kılavuzu yok.
Ha arayan şuymuş, tık meşgule at. Kısa görüşmelere tık buradan yap. Yani iPhone 6 Plus'ı, iPhone 6 Plus değil de belki iPhone 6'yı veririm.
iPhone 6 Plus'ı ne zaman vereceğim?
Bir şey söyleyeceğim. Bu saat şarj mı
Ufak.
Allah Allah.
ediliyor?
Ha, onu kullan.
Hadi hayırlısı bakalım.
Tabii ki de her yere.
O zaman kapatıyorum ben videoyu yavaştan.
Hadi ya.
iPhone 6 diyorum.
Tamam.
Neydi lan bu?
Apple Watch.
Apple Watch ha.
Apple Watch.
Apple Watch'u kutusundan çıkarttık.
Emre bir şey soracağım. Senin kutundan sticker çıktı mı? Saatten sticker çıkmıyor mu acaba? Şuna bir bakalım.
Berkay'ın derdi. Kesin çalacak sticker'ı. Nereye yapıştırıyorsun Berkay o sticker'ı ya?
Yapıştırmıyorum bir yere de hani her kutudan çıkar da acaba.
Şuraya.
<laughs> Acaba bundan niye çıkmadı diye bir merak ettim.
Berkay ne yapıyorsun sticker'ı? Bu arada bir soru soralım mı ofisçe? Berkay, iPhone 6 Plus'ı aldığının kaç gün oldu?
<laughs>
<laughs> Adam gün sayıyordu da.
Bak şey Sticker maliyetini azaltmışlar burada.
Aynen. <laughs>
Sticker yok.
Bence bu kadar kutunun içinde bir tane sticker olması gerekiyordu. Kınıyorum Apple'ı.
Yani iPod Shuffle'dan bile çıkıyor.
Abi Apple Store'a gidip sticker istesen verirler yani. Anladın mı? Ne gerek?
Çok sorun.
O paraya bence bayağı bir şey verirler.
Bende bir iki tane var. İsteyen varsa vereyim.
Diğer saati ne yapmışlar abi, bunu mu?
Saatin yanında.
Şöyle.
Verseler iyi olur aslında.
Bir de benim takıntım var Tolga, mesela eskisi gibi geri toplarım içine. Hani ürünü
Sen manyağı.
Bunları böyle evinde bir yerlerde saklıyor musun tüm kutuları?
abi kesinlikle saklıyorum ve hani olduğu gibi saklarım.
Ben de bir yapabilirim.
Anladım.
Evet.
Tamam. O zaman Emre'nin fantezi dünyasından çıkıp yavaş yavaş UKT'de görüşmek üzere diyoruz. Berkay, incelemeyi ne zaman yapacaksın?
Valla şimdi ben de eşleştireceğim. Bugün çekeriz diye düşünüyorum.
Hemen inceleyeceksin yani.
Biraz birkaç saat inceleyelim.
Hiç deneyimlemeyeceğim mi?
Ya tecrübelendik artık ya. İzle.
Benimsemiyorum. Zaten hayatım bir gündür kaç gündür Apple Watch diyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
İyi o zaman. İncelemede görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Berkay inceleyecek. Uzun kullanım testinde Emre yapacak. Parayı verip aldım. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler. Şu anda
Şöyle arkadaşlar kadrajı şöyle alıyorum. 1300 lira veren adam.
2000 olsun gene vereceğim.